Volkan neyi seçerse seçsin, onun seçtiğiyle yeneceğim dedim ve seni seçtiğinle yeneceğim Volkan.
Saçma sapan çıkışları, teorileri göreceğiz falan. Ben Sedat abinin takım içerisinde Hikmet tarafından dolduruşa geldiğini düşünüyorum.
İlk defa düelloya çıkıyorsun. Karşında altı tane düello atlatmış bir adam var.
Sedat abinin bu durumuna, bu seneki karakterine şaşırıyorum.
Survivor iki bin yirmi beşte erkekler düellosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Türkiye'de olan isimler vardı. Hazırsanız alkışlarınızla o isimleri aramıza tekrar davet ediyorum. Yenilenmiş enerjileriyle taze kan olarak geldiler. Poyraz Batuhan'a karşı. Volkan mı Sedat mı kazanacak? İki isim de yerlerini aldı. Hazır. Ve o düello finali başladı.
Gel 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 öndesin.
Poyraz önde, Batuhan arkasında. Batuhan ayağa takılsa da düşmedi, toparladı. Kim gidecek, kim kalacak? Sedat düştü, başa dönüyor.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.